<coughs> Kardeşim. Kardeşim. Lan. Neredeyim ben? Kardeşim ses ver. Lan burada ne oluyor? Yaramaz bebeler. Lan. Lan. İyi misiniz? İyi misiniz? Lan. <coughs> Robotik. Lan. Lan. İyi misin? İyi misin yaramaz bebe? İyiyim kardeşim. <coughs> Lan sizin baban nerede? Ne? Babam mı? Baba. Baba. Ah. Tamam tamam. Sakin ol. Sakin ol. Bu yaşıyor mu? Alo, yaşıyor musun sen? <laughs> Bir dakika. İyileştireceğim bunu. Bu çok kötü durumda. Lan. Robotik. Lan yaramaz bebe, sen iyi misin? İyi misin? İyiyim. İyiyim. Ayağımı geri tak robotik. Tamam. Dur. Dur. Robot. Bekle, ayağın geri gelecek. Hep geldi. İyi misin sen? Bekle, kardeşini de iyileştireceğim. Ama kardeşim evde olmuş. Neyse, bunu iyileştireceğim. Allah, biraz kan geliyor ama olsun. Senin işini bitireceğim robotik. Robotik! <clears throat> Lan ne oluyor? Lan! Oh. Oh, iyi misin sen? İyi misin? İyiyim. İyiyim. Teşekkürler. Teşekkürler bana söylediğin için. Köpek pislik. Oh, başaramadım. Oh. Sus lan. Sen hiçbir şeyi başaramazsın ve hak etmiyorsun. Görürüz. Görürüz. Yok olup gitti. Neyse. Umurumda değil. Umurumda değil. Lan o ses neydi? Aman neyse.
Ah. Ama kalkamıyorum. Dur. Kalk oğlum kalk. Lan benim ayağım böyle mi kalacak? Lan. Benim ayağım böyle mi kalacak? Yok yok. Yok, bir halletmeye çalışayım bir ben. Bir dakika. Senin bu şeylerini çıkarmamız lazım. Defolun siz. Şimdi sana robot atacağız, düzelir. Gelmesi lazım. Ha, geldi. İyi misin? İyiyim. Çok teşekkürler. En son ne olmuştu? En son boş verin. Siz iyi misiniz? İyiyiz. Çok teşekkürler robotik. Hep bu aralar bize yardım ediyorsun. Rica ederim. Gelin üstünüzü değiştirin. Üstünüz kan man içinde. Yine giyin, ne olur ne olmazsa. Arkadaşlar en güçlüsü bu bu arada. Neyse ben gidiyorum. İhtiyacınız bir şey olursa gelin. Kardeşim bize en son ne olmuştu ya? Kardeşim benim eski gücüme ben dönemiyorum. Çok kötü hissediyorum kendime. Ben de kardeşim çok kötü hissediyorum. Babam nerede bizim? Lan bizim babam nerede? Lan harbiden. Çok bağıramıyorum. Aa baba. Baba. Ne yapacaksın lan bana? Beni nasıl buraya aldın? Boş ver sen. Boş ver. Seni öldüreceğim lan. Sen işini bitireceğim. O, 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 o. Al lan bunu, al lan bunu, al lan, al lan. Al, al. Niye sana bir şey olmuyor? Aa! Aa. Al bakayım. Aha. Ne oldu ezik, bana bak bana. Ne oldu lan he? Ezik. Oh. <coughs> Lan. Ah. Sen bana artistlik mi yapıyorsun lan it? Sen bana artistlik mi yapıyorsun? Oh. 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 Dedi ki bir şey yapmıyorum sana. Yoksa seni öldürürdüm. Anca bu zamanlarda böyle yaparsın. Lan öldüm. Adam öldü. Aman. He he, bununla keyfini çıkaralım. Hı.
Hı. Ha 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 ha. Uzun zamandır bu formumu kullanıyorum. Sen benim babamı mı kaçırdın? Lan kemiği kırdı değil mi? Ama bu son kurtlu eşin olacak lan. Aa, sen benim babamı mı öldürdün? Cevap ver. Babam için her şeyi yaparım. Lan burada ne oluyor? Lan bunlar kim? Ah Tanrım. Beyefendi iyi misiniz? Çok iyiyim, çok iyiyim. Öyle böyle değilim ki. Anlatamam. En iyiyim, en iyiyim. Lan nereye kayboldu bu? Bu adam kim lan? Lan niye burada? Gitsin bu bir. İyileştireyim bunu. Bu niye böyle? Çıkarayım bunu. Beyefendi siz kimsiniz? Ben yaramaz bebelerin babasıyım. O mu? O kişinin mi? Bir tane böyle birisi geldi. O yaramaz bebeğin en güçlü formu değil mi? Aynen o. Aynen o. Baba şükür seni bulduk. Ben sana seni bulmuştum da onu öldürdüm ya. Karşım bulamadı. Neyse gidelim. Çocuklar gidelim, ne olur gidelim. Gidelim. Tamam baba. Çocuklar bana bir şey oluyor. Lan baba! Baba! Lan babam nereye gitti? Baba! Ha ha ha, aslında ben o değilim. Boş ver, siktir, kaçak mı lan? Senin ara yerine ben gelirim. Adam gibi mi dövüşmek istiyorsunuz? Ulan yine bütün dolandırdı piç. Oğlum küfür etme, o küfürü sana sokarım ha. Anladığınız dinle konuşak. Hayır ne böyle konuşsan? Hayır konuşak. O konuşlarını senin götüne sokarım ha. Ne? Allah'ım bana.
Devam kardeşim, devam. Ulan. Gel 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 gel. Kardeşim iyi misin? Ulan. Ha ha ha. İyi olmaz mıyım kardeşim? Ne güzel de takla attım. Aa. Ne oldu lan, bana bak. Ha? Aa. Al bakalım. Aa. Aa. Bize bulaşmayacaktınız oğlum. En büyük hatayı yaptınız. Aa. Oy kıyamam. Gelmeye mi çalışıyorsun sen? Amına kodum. Erkek gibi savaş lan. <laughs> Aa. İyi işte kardeşim. Aynen öyle. Kemik kırıldı bu arada. Dur iyileş falan bir şey açayım. Bekle kardeşim. Atak. Ölme ölme ölme. Kardeşim bizim babamız orada. Biz niye burada gibi duruyoruz? Nokta nokta nokta. Harbiden ya, nokta nokta nokta. Yani anladınız küfür. Onlar kim yapmış olabilir? Tabii ki onlar kardeşim. Ne onlar? Kim babam onlar yapmış gibi diyorsun sen. Haklısın, sen konuşmayı öğren. Haklısın. Haklısın sen kardeşim. Çok haklısın. Lan. O ses neydi? Bakalım kardeşim. Lan benim yine kemiğim kırıldı. Oh kardeşim, bakalım kim? Bakayım. Lan kardeşim. O babam. Lan o babam. Lan ben niye gidemiyorum? Lan. Bu ne böyle oğlum? Lan baba. Baba. Lan. <clears throat> Bu babamın elbiseleri. Baba. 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 Hayır. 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 Baba. Baba kendine gel. Baba kendine gel. Baba. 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 Hayır. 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 Baba, bu gördüğümüz gerçek olamaz kardeşim. Bu gördüğümüz gerçek olamaz. Bu gördüğümüz gerçek olamaz. Hayır. Her şey buraya kadarmış. Lan.
Ölmek ister misiniz? Tamam. Bu Allah'ın belası çekildi. Ay. Kutuda niye iyiydim ben? Hadi. Son yolculuğumuza uğurluyorum sizi. Aa! Ulan! Aa! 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 Ah kardeşim. Ah. Eski gücümde değildim, yoksa onu öldürürdüm. Öldürürdüm. Lan burada ne olmuş? Ne olmuş burada? Lan. Lan ses ver. Lan bu görüyor. Ses versene. Alo. Alo ses ver. Ses ver. Lan ben neredeyim? Lan ben niye göremiyorum? Ben niye göremiyorum? Lan. Lan. Kendine gel. Yaramaz mı? Lan. Lan sen kimsin? Sen kimsin? <coughs> Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Neredeyim ben? Neredeyim ben? Göremiyorum. Göremiyorum. Lan. Lan. Neredeyim ben? Lan. Lan önümde birisi var. Sen gel. Lan dur, ben robotik. Sen iyi misin? Göremiyorum. Göremiyorum. Lan bu kör mü oldu? Lan. <coughs> İyi misin kardeşim? Ah. Sen görüyor mu bari? Sende bir şey var mı? Benim. Evet senin. Aa. Lan söylesene senin. Lan bu kim? Bu kim? Bu kim? Allah'cı bu kim? Bu kim? Evet seni söylesene. Söyleyemem. Boş ver. Neden ki? Bu kim lan? Geçmek istiyorum ben. Evet tırmanacağım ben. Bir şey göremiyorum lan. Lan hiçbir şey göremiyorum. Bu kimse ki artık gidiyorum, ne oluyorsa olsun. Aa, aa, lan. Lan yaramaz Mehmet'im, ne yapıyorsun? Baba. Baba. Lan bu kim? Bunu.
Lan. Lan siz kimsiniz? Ya robotik diyorum, robotik, anlamıyor musun? Aa! Robotik. Robotik. Ne oldu? Ne oldu? Cevap versene. Ne oldu diyorum. Robotik. Cevap versene. Ya ne oldu diyorum. Ne oldu? Ne oldu? Şaka mı yapıyorsunuz ya? Bir oradan kör, bir oradan sağır mısın? Ne diyorsun? Ne diyorsun? El böyle hareket yapıyorsun. Ben de kendi elimi duyamıyorum. Ben o zaman nasıl konuşuyorum? Senin nasıl bebeğin var ya? He? He? Lan bunların ben. Yeter ya, yeter. Allah'ıma sabır. Allah'ıma. Aa!